Hey merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. Ben Tolga arkadaşlar, hoş geldiniz. Arkadaşlar tek blokta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son ne yapmıştık? Çiftlik yapmıştık arkadaşlar. Hatırlıyorsunuz, burayı taştan yapmıştım. Videonun içinde zaman kaybı olmasın diye, tekrar siz görmeyin diye ben burayı tekrar toprak yaptım arkadaşlar. Buraya kemik tozu atacağız. Şu hayvancıkları da içeriye koyacağız ki arkadaşlar çıkmasın. Ama bunları nasıl sokacağımızı içeri bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup like atıp zil bildirimlerini açmayı unutmayın arkadaşlar ki bu şekilde bizden daha önce haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle döve döve kaçırmam lazım arkadaşlar onu buraya. Artık ama nasıl yapacağız bilmiyorum. Bak bak bak, sinirlensin böyle, kaçsın sağa sola. Allah, gir oğlum içeri. Gir. Allah, gir de çıktı. Arkadaşlar bunu nasıl koyacağımızı bilmiyorum ama bakalım yani. Bizim şu an yapmamız gereken tek şey var. Bakın bu arada demir çıktığı için demir kazmalar falan yaptım. Allah, çıkmadı. Çıkmadı. Güzel arkadaşlar, onu orada tutalım. Hepsini böyle tek tek koyarız zamanla. Şimdi bize bir tane canavar yeri lazım arkadaşlar. Onun için de böyle uzunlamasına bakın, şöyle karşıyı görüyorsunuz değil mi? Uzunlamasına bir tane yol yapacağız arkadaşlar. Ve bu şekilde oraya boss çıkartacağız. Karanlık tarafta boss çıksın ki canavar çıksın ki onları öldürüp kemik tozu alalım. Allah. Şunları da kıralım arkadaşlar. Allah, taş geldi. Kır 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 kır, çabuk kırmamız lazım arkadaşlar. Vallahi var ya, Allah Allah, zombi geldi. Lan zombi zombi, Allah lan, aha kaçtım buradan, gelemez ki buraya. Gelemez ki arkadaşlar, gör kafasında zırh var lan onun. Dur lan, ne çıktı? Arkadaşlar kafasında bir şey çıktı onun ama ne çıktı bakalım. Aha, deri kask çıktı arkadaşlar. Artık deri kaskımız da var. Çok iyi. Bu arada ben burayı taşı bilerek koydum ki bu toprağı, hani burası kırıl, tek bloğu anlayalım diye yaptım. Hop, şunu da kıralım. Hadi bakalım, hadi bakalım, şunu da kır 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 kır, çok iyi çıkıyor. Öf öf. Yalnız var ya arkadaşlar, ben burayı komple bir şehir haline getireceğim. Bak görün ha. Efsane bir şey olacak. Yalnız demir çıkması lazım. Demir kazmalarımız kırılmaya başladı. Demir baltam da var bu arada. Hemen. De Allah lan, ne oluyor? Lan ne oluyor? Aha düştü. Adam düştü aşağı arkadaşlar. Devam edelim. Şunu kıralım. Lan kaskımı kırdı arkadaşlar. Acıktım. Bakayım. Evet arkadaşlar gitmiş ya. Lan karnımız da doymuyor arkadaşlar. Heh, doydu çabuk çok. Allah! Yanlış yere kırdım lan. Kafam karıştı. Heh, şimdi devam devam devam, kır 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 kır. Çabuk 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 çabuk. Arkadaşlar kocaman uzunlamasına bir yol yapacağım. Çok fazla bir şey olmayacak zaten. Bunun gerekirse ağaçtan falan devam ederiz arkadaşlar. Yeter ki o yol uzun olsun ve öldürelim. Kemik tozu lazım arkadaşlar. Kemik tozunu da biliyorsunuz ki buraya koyup yeşillendireceğiz bir şeyler bir şeyler. Şimdi yapalım arkadaşlar. Bakın. Şöyle yapacağız. Ama buraya bir tane kapı lazım. Bizim kapılarımız neredeydi arkadaşlar? Onu buraya koymuştuk. Hemen bu kapıyı da alalım. Onu şununla değiştirelim. Şöyle iki tane kapı olsun. Şöyle de o kapıdan geçelim. Ulan var ya, düşmezsek iyidir ha arkadaşlar. Allah. Düşmüyoruz.
Yıkılmadık arkadaşlar. Hala yıkılmadık. Şöyle devam edelim de. Orayı sonra getiririz arkadaşlar. Bakın şöyle getirebiliriz onu. Yeter ki şurayı bir getirelim. Çok da uzakta olmayacak ama yine de yakın da olmayacak. Öyle bir seviye işte arkadaşlar. Allah ya. Allah, iki tane taş gitti arkadaşlar. Neyse şunları alalım. Heh. Ağaçtan da devam edebiliriz. Yeter ki uzakta bir yerde bir canavar doğsun. Bakayım, uzak değiliz hala, yakınız. Yalnız uzaktan gözüküyor arkadaşlar. Fena bir şey olmaya başlamış. Evi iki katlı yapacağım arkadaşlar. Villa yapacağız. Şöyle şöyle çıkalım. Şunu şey yapalım. Ladin ağacına çevirelim. 24 tane oldu. 24 tane blok bizim şu anlık işimize yarar. Of. Çok iyi oldu lan. Bir yerden sonra kademe atladı arkadaşlar. Görüyor musunuz? Taş yoldan tahta yola geçti bir anda. <laughs> Geçtik abi. Gel abi. Bu arada arkadaşlar videoda bana şeyi söyleyin. Şu an izliyorsanız buraya. Suyu nereden bulacağız arkadaşlar? Su lazım bize arkadaşlar. Suyu nasıl yapacağız? Hadi bakalım, bilen arkadaşlar. Minecraft'ı iyi bilen arkadaşlarımız varsa hemen yorumlara yazıyor arkadaşlar. Bakalım kimler daha iyi biliyor. Granit de koyalım arkadaşlar. Biraz daha uzaklaştıralım. Seviye iyice uzaklaşıyor. Ulan hadi lan. Hadi lan. Dur bakayım. Şöyle. Çık abi. Çok iyi. Çok iyi. Gel abi şöyle gel. Şöyle gel. Tık tık. Allah, bu kadar kaldı arkadaşlar. Toprakla devam ediyoruz yolumuza. Çok iyi. Kırdım abi. Koy abi. Buraya da koyduk. Koyduk. Düşeceğim arkadaşlar. Düşmemem lazım. Tamam. Burası güzel oldu arkadaşlar. Şimdi şurayı biraz genişletiyoruz arkadaşlar. Burayı. Böyle aynen. Aynen. Birazcık böyle büyük bir alan yapacağız. Şöyle gel abi. Çok iyi. Başka bir şeyimiz var mı arkadaşlar? Elimizde andezitimiz var. Andezitle de şurayı dolduralım. Bakın arkadaşlar şimdi ne yapacağımı anlayacaksınız. Allah. Ulan aşağı düşüyordum. Aşağı düşüyordum. Şöyle şöyle geliyor. Şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Buraya çit lazım arkadaşlar. Elimde bir tane çit var. <laughs> Onu da böyle koyayım. Bize gidip çit yapıp çitten sağ solunu kapatacağız arkadaşlar. Orada canavar büyüsün. Büyüdükçe öldüreceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Şuraya da kapımızı da koyduk. Gelemez gidemez. Şimdi bize kazmaya başlayalım. Tam da evin kapının önüne yapmışım. Heh. Ağaç çıktı. Çok iyi. Ağaç çıkması lazım arkadaşlar. Aa, bir tane daha mantar ineği geldi arkadaşlar. Çok iyi. Sınırsız mantar çorbası devam. <clears throat> Hadi oğlum. Hadi ağaç çıksın artık. Arkadaşlar ağaç çıkması lazım. Ağaç, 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 ağaç. Aha ağaç çıkmıyor. Full granit çıktı arkadaşlar. Toprak, taş, taş. Taş çıktı. Yine taş çıktı. Şimdi geliyor ağaç. Gelmedi arkadaşlar. Allah. Yine inek geldi. Lan bu inekler ne yapıyor burada? Arkadaşlar bu inekleri şöyle sokmamız lazım ya. Böyle vurayım, heyecanlansın. Hadi girdi. Aha. Ulan girdi içeri çıktı arkadaşlar, gördünüz mü? Bir tane daha vurayım. Gir lan heyecandan içeri. Aha girdi. Ulan yine çıktı. Aha yine girdi arkadaşlar, gördünüz mü? <laughs> İnek şov yaptı. Ulan arkamda düşecek. Düşeceğiz arkadaşlar. Kır kır kır. Arkadaşlar şimdi orada canavar birikecek, efsane olacak. Allah, sandık geldi arkadaşlar. Sandığın içinde ne çıktı kim bilir. Şöyle kır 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 kır. Kır. Ağaç çıkmıyor arkadaşlar ya. Neyse. Şimdi şunu da şöyle yapalım arkadaşlar. Hop. Ha bundan çit olur ya, güzel. İlk önce bir çubuğa çevirelim. Şunu da çubuğa çevirelim. Tamam. Çitimizi yapalım abi. Aha. Çitimizi yapmak için de blok lazım arkadaşlar. Doğru diyoruz. 25 tane yaptık. Biraz da çit lazım. Odun lazım arkadaşlar. Çiti yapabilmemiz için. Arkadaşlar hiç söylemiyorsunuz ya. Hemen yapalım. Yap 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 abi. Gir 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 gir. Lan elimdeki şey kırılacak. Aha zombi geldi. Allah. Lan biz seni gökte ararken yerde bulduk. Hadi kır. Ama sen döveceğim seni yine kardeşim. Ha, gitti arkadaşlar. Vurmak zorundaydım artık. Yeter daha. Aha çok iyi. Vurdum. Ulan yine toprak geldi ya. Başka yok mu? Aha aha. Karpuz çıktı yerin içinden. Ver abi, ver abi, ver abi. Allah yine zombi. Öleceğim. Lan düş aşağı lan, düş aşağı lan. Ah düştü arkadaşlar, ölüyordum. Lan ölüyordum lan. Şöyle ye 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 ye. Daha yiyemiyoruz arkadaşlar. Çok az kaldı ya, var ya. Arkadaşlar şöyle bir bakayım. Envanterim de çok doldu. Sandık verdi oyun bize değil mi? O sandığı şöyle bir kullanalım arkadaşlar. Aha. Mantar güveç de burada arkadaşlar. Güveçimizi içelim, durun arkadaşlar. Bakın şuna tıkladığımızda hop mantar veriyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Sınırsız. <laughs> Mantar veriyor. Şöyle bu burada. Tamam. Şunları koyalım arkadaşlar. Aa su vermiş. Su kovası vermiş arkadaşlar. Ulan daha demin istedim sizden ya. Var ya çok iyi arkadaşlar. Allah. Hemen şunu şöyle bloğa çevirdik arkadaşlar. Buradan da şöyle iki tane yapabiliyoruz herhalde şu an. Şöyle şunları da bırakalım arkadaşlar. Lan kaç tane yaptık? İki tane yapabildik. Evet dediğim gibi. Bloğumuz yok arkadaşlar ama sıkıntı yok. Biliyorsunuz ki aha orada biri mi var lan diyecektim. Şöyle gidelim arkadaşlar. O şeyi yapalım. Alanı devam ettirelim. Şöyle. Allah, çit kapısı yapmışız arkadaşlar. Dırırı, Arkadaşlar bunları kırmamız lazım. Vallahi kırmamız lazım. Ver abi. Ulan yanlış yaptık. Gidiyorum arkadaşlar. O zaman şöyle bir şey yapayım lan. Gelmişken. Bari şöyle iki tane yapayım ya. Aa, bu olmuyor. Neyse arkadaşlar şunu şöyle yapalım o zaman. Şöyle kır. Heh, kırdım. Heh, tamam oldu. Buradan da çit devam ettireceğiz. Bakalım neler oldu şimdi. Şöyle bir yol yaptık. Çiftlikte iki tane, üç tane oldu hatta. Bakayım iki burada, bir tane de burada. Şeyimiz oldu arkadaşlar. Mantarcımız oldu bakın hop. Yiyoruz mantarı. Sonra buna sağ tıklayıp bir daha çorbayı yapabiliyoruz arkadaşlar. Ve çorba çok fena para diyorum. Şey veriyor. Can veriyor. Bu şekilde arkadaşlar. Diğer videoda evin üst katını yapacağız ve şuraya boss ekleyeceğiz arkadaşlar. Bosslar artık oraya spawn olacak yavaş yavaş. Şimdi bile olabilirler. Hava kararınca geliyor. Şu an videonun sonuna geldik arkadaşlar. Videolarımızı izlemeye devam edin. Yakında yeni bir serimiz başlıyor. Takipte kalın. Görüşmek üzere.